Başladık yine bir videoya. Aman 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 aman. Şimdi bilin bakalım bugün ne yapacağız. Eğer siz de benim gibi bir YouTube kanalı açtıysanız ve YouTube kanalının logosunun olmasını istiyorsanız bunun çözümü tam da bu videoda. Evet, daha iyi açıklayayım ben olayı. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber YouTube kanalınızın logosunu değiştirmeyi göstereceğim. Yakında bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir küçük şişe kapağından kutu yaptım. Bakın küçücük kutu yaptım. Görüyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığının videosu gelecek. Evet. Öncelikle bir kendi kanalıma girmem lazım. Ben buradaki videoların hepsini sansürleyeceğim zaten. Reklam olmasın. Biraz korkunç şeyler vardı şu an. Hemen kanalına giriyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ben kendi kanalımın fotoğrafını beğenmiyordum. <laughs> Değiştirmeyi düşünüyordum zaten. O yüzden şimdi değiştireceğim. Bakın kanalı açtık. Açtık kanalı. Bakın hemen burada logonun üstüne mouse getirdiğinizde fotoğraf işareti çıkıyor. Ona basın. Sizi YouTube'un stüdyo sekmesine atıyor. Geçen videodaki suluk. Ha bu arada önceki videoya da şuradaki i butonundan gidebilirsiniz. Bakın tam şurada. Koyacağım onu da oraya. Önceki videoya da oradan gidebilirsiniz.
Biraz mideniz bulandı, kabul etmek lazım. Midenizin bulandığını kabul etmek lazım tabii. Evet, şimdi hadi hadi açıl. Evet, açıldı. Hadi. Hadi. Tamam arkadaşlar, şimdi orası açıldı. Bakın. Yeni sekme açıyorsunuz. Buraya herhangi istediğiniz bir resmi yazıyorsunuz. Mesela ben kendi ismimle soyadımın kısaltılmış logosunu şey yapacağım. E, Ö yazınca çıkmıyor. E, O yazıyoruz. E, O yapacağım ben. E, O logo yazıyorum. Bakın yerlere girdiğinizde herhangi bir hatta yani logo olmasına hiç gerek yok. İstediğiniz resmi koyabilirsiniz. Hiç gereği yok. Bakın istediğiniz bir resme buradan da bakın bağlantıyı farklı kaydet diyorsunuz. Bağlantıyı farklı kaydet diyorsunuz. Arkadaşlar bilgisayar biraz yavaş ama biraz yavaş ilerliyor bilgisayar. Evet. Direkt dosyanın adını koyabilirsiniz ama indirdik. Şimdi burayla işimiz bitti. Burayla işimiz bitti. Tamamdır. Yatıyoruz. Bakın eski fotoğrafı hala duruyor. Arkadaşlar biz fotoğrafı bir türlü kaldıramadım. Olmadı. Ne bileyim olmadı, kaldıramadım ben onu ya. Bir türlü olmadı. Ben onu kaldıracaktım ama olmuyor. Abi, şimdi mouse'a ne oldu ya? Of. Bunun arkadaş video çekerken bir tane de olay çıkması olmuyor zaten. Şuna bak ya, yavaşlığa bak, delireceğim şimdi. Şimdi delireceğim ha. Bakın benim önceden burada logom hazırdı. Bunun üstüne iki kere tıklıyorsunuz.
Hadi. Hadi. Heh. Açıldı. Bakın ben şuradaki marka şeyinin görünmesini istemiyorum. Şöyle o yazıların hiçbirisi görünmeyecek. Buradan bitti diyoruz. Hadi. Bitti diyoruz. Ama artık da yani. Tamam. Bakın burada yayınla butonu çıktı. Yayınlaya basıyorsunuz. Bir dakika bekleyin. Değişiklikler yayınlandı. Buradan oldu mu olmadı mı diye bakmak için kanala gidiyorsunuz. Arkadaşlar bu ikinci fotoğraf koymaya çalıştığım için sanırım ondan olmadı. Oluyordu yani. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bilgisayar çok yavaş yani. Olmadı bir türlü. Çok yavaş bilgisayar. Oha. Video 7 dakika. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Nedense neden? Nedense olmadı ya. Siz bir şekilde çözün arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.